Herkese merhaba arkadaşlar. Meydan okumaya hoş geldiniz. Bugün Mike ve Julie dünyanın en devasa ve en küçük yemeğinin tadına bakacaklar. Pekala. Herkes hazırsa başlıyoruz.
Nice.
Mike'ın sakızı var ama o çok acı. Korkma arkadaşım. Julie'nin gerçekten çok az şansı var. Bu çok büyük. Mike, hadi seninle başlayalım lütfen.
Okay. Yes.
Pekala Julie. İlk darbeyi kendime almaya hazırım. Oo, sanırım şimdiden çok acı. Anneciğim ağzım yanıyor. Hayır. Çok kötü.
Oh my God.
Zavallı Mike. İyi misin? Evet Julie. Şimdi sadece kocaman bir baloncuk üfleyeceğim. Şişiriyorum. Vay be. Ben ateş çemberi yaptım. Vay canına.
Let's go.
Şimdi senin sıran Julie. Ah, aman tanrım. Lütfen. Çok da acı olmasın. Çok korkuyorum.
P.U.
Ah, hayır. Hadi yapalım şunu. Afiyet olsun. Bu çok komik olacak. Onu yemek çok korkunç. Kesinlikle bu dev acı sakızdan ateş açacağım. Bu ne geğirmeydi? Beni yaktın. Dikkat et Julie. Oh, hayır. Sanırım şimdi patlayacağım. Affedersiniz, acilen kaçmam gerekiyor. Aa, suya ihtiyacım var. Hayır, su da yok. Aman tanrım. Aa, tuvalet. Aman tanrım, tuvaletten su içiyor. Oh, delirmiş. Kovamı geri ver. Ah, ne büyük bir rahatlama. Vay be. Çok iyi. Vay canına, şeker aldım. Mike. Sende de kocaman bir ambalaj var. Ben de istiyorum. Sende kendi yemeğim var. Ha. Pekala. Evet, küçük. Ama küçük olmasına rağmen aynı derecede lezzetlidir. Birazcık tadına bakalım. Çok iyi.
Cool.
Şimdi tabağa koyuyoruz. Yeni makyajımı nasıl buldunuz? Dudaklarım çok parlak ve güzel oldu. Ve en önemlisi çok lezzetli.
Okay.
Peki şimdi sıra sende Mike. Pekala. Bu şekerleri tek başıma nasıl yiyeceğim? Tabii ki biraz yardıma ihtiyacım var. Dikkat, dikkat. Tüm görevlere acilen yardımınıza ihtiyacım var.
Vay be. Ben buradayım. Buraya gelin. Şekeri havaya kaldırın. Bu şekilde onları yemem çok daha uygun olacak. Vay be. Julie, buna bak. Bu gerçekten bir şeker yağmuru. Bu çok havalı. Teşekkürler millet. Ha, ben çok sevdim bunu. En lezzetli bir gün oldu. Dokunma, bu benim. Hiç bu kadar küçük bir kola gördünüz mü? Oh, Julie.
Vay be. <laughs> Baksana küçücük olan.
Bu komik değil. Küçük olsa da yine de ben kolayı seviyorum. Oh, hayır. Oh, hayır. Nefesim kesiliyor. Yardım et. Ah, ah. Oh, teşekkürler Julie. Beni kurtardın.
Ha neyse, rica ederim Mike. Ah, bu kocaman kolayı içmek ne kadar zor aslında. Pekala. Onu nasıl içeceğim?
Bingo.
Ah, hayır, işe yaramadı.
Evet. Hadi bu pipetle iç. Sana yardım edeceğim.
Teşekkürler. Pipetle içmek çok daha kolay. Of ya. Aa, bu çok zordu. Mike, yardımcı olur musun? Hadi böyle kaldır ve ağzıma dök. Oo, vay be. Bu çok eğlenceli. Teşekkürler arkadaşım. Bu çok havalıydı. Vay be, baksanıza bu küçücük Nutella'ya. Ne?
Aynen öyle. Ben çok daha şanslıyım Julie. Hadi yemeğini ye.
Ah, tamam, teşekkürler izin verdiğin için. Bu tatlı kokuyor bu arada. Ben küçücük, minicik tostlar yapacağım. Ve şimdi üzerine Nutella'mı süreceğim. Bu çok eğlenceli olacak. Hadi yapalım şunu.
Cool.
Ay, tadına bakalım. Vay be, bu çok lezzetli oldu. Hoşuma gitti. Gerçekten bu Nutella'nın tadını çıkarabilirim. Vay be.
Aferin Julie, sonunda bitirdin. Şimdi benim sıram.
Iy, ne kadar özensiz. Mike.
Oo, çok lezzetli. Ne kadar nefis.
Mike, lütfen tadını çıkar.
Vay be. Bu hayatımın en iyi günü. Nutella inanılmaz resmen. Oo, çikolata.
Aa, ne yapacağımı biliyorum. Bitireceğim. Şimdi benim sıram. Leziz.
Bu ne tür bir şaka? Böyle bir porsiyon ne?
Vay canına. Hı? Evet, birisi şanssız.
Geliver. Ben sahip olduğum tek şey bu. Bu küçük yemekle bir şey yapmalıyım. Bunu görmek için büyütücüye ihtiyacım var. Ama burada bir fikrim var. Ne yapacağımı biliyorum. Aç kalmayacağım. Şimdi tadına bakacağım. Ve biraz süt. Harika. Hepsi bu kadar mı? Of ya, çok kötü.
Üzülme Mike. Hala şanslı olma şansın var. Peki şimdi benim sıram, süper dev tahıllarımı yiyeceğim. Ne yapacağımı biliyorum. Pekala, bir havuza ihtiyacım olacak. Sütümüzü dökelim. Vay be. Şimdi ise gevrek mısır. İnanılmaz resmen. Şimdi ise tadını çıkarmaya hazırım. Vay be, ne kadar havalı. Her şey çok lezzetli. Ben çok mutluyum. Vay be, İnanılmaz resmen.
Bu gördüğüm en küçük pamuk şeker. Bu ne böyle? Julie, hadi ama. Vay be. Tamam. Anladım. Sen başlamadıktan önce süper mega pamukunu yeme. Ben küçük porsiyonu bitireyim ve ne yapacağımı biliyorum. Ha, baksanıza şuna. Ama onu yemeyeceğim. Onu suda eriteceğim ve inanılmaz derecede lezzetli kokteyl olacak.
Tamamdır, karıştırdık ve tadına bakalım. Vay be.
Tadına bakabilir miyim?
Ha, tabii ki hayır. Kendi yemeğini ye.
Tamamdır. Haklısın Mike. Vay be. Benim harika bir fikrim var. Bunun için bu dikiş makinesine ihtiyacım olacak. Nakış yapmayı ve modaya uygun giysiler ve aksesuar yapmayı çok seviyorum. Tamamdır. Biraz daha buradan. Çok lezzetli. Tacıma ne dersin Mike? Gerçekten elbisen de çok iyi değil mi?
Evet, gerçekten bir prensessin Julie.
Ah, keşke defilede olabilseydim. Eminim ki en güzel olacaktım.